Sevgili seyirciler, 2024 Dünya Superbike Şampiyonası'nda 15 galibiyetle zirvede yer alan milli motosikletçi Toprak Razgatlıoğlu antrenmanda yürekleri ağza getiren bir kaza yaptı. Ucuz atlattığı talihsizlik sonrası tedavi altına alınan milli sporcu Fransa'da gerçekleştirilecek yarışlarda mücadele edemeyeceğini duyurdu.
Oh, big spill there for Toprak.
Pistlerin tozunu attırıp tarih yazarak ülkemize şampiyonluk getiren milli sporcu Toprak Razgatlıoğlu Fransa'da yapılacak şampiyonluk yarışlarına hazırlanırken büyük bir talihsizlik yaşadı.
Oh, big spill there for Toprak.
Toprak Razgatlıoğlu Superbike Şampiyonası'nda Türkiye'ye ilk kez şampiyonluk getirmişti. Türkiye'nin gurur kaynağı olan milli sporcu yeni şampiyonluklara hazırlanıyordu.
Toprak Razgatlıoğlu şu anda yarışı istediği tempoda, istediği şekilde yönetiyor.
Organizasyonun 8. ayağında hafta sonu Fransa'da yapılacak yarış öncesindeki serbest antrenman için yine piste çıktı. Ancak dengesini kaybedince motosikletinden böyle savruldu.
Oh, big spill there.
Yerde bir süre sürüklendi, pist dışına çıktı. Yaralanan sporcu hastaneye kaldırıldı.
Toprak here, he's lost the front through the first part of it, and then you can see the impact there for Toprak, and that's...
Razgatlıoğlu sosyal medya hesabından fotoğrafını paylaşarak sevenlerine sağlık durumunun iyi olduğunu bildirdi. Razgatlıoğlu'nun bu hafta sonu Fransa'da gerçekleştirilecek yarışlarda da yer alamayacağı duyuruldu.
Yeah, down in towards.